Güneş doğmasın yeter, yurda ay yıldızının ışığı yeter. Okulumuz 2A sınıfı öğrencilerini şiirlerini okumaları için buraya davet ediyor.
23 Nisan, 23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğü umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum.
23 Nisan, nasıl sevinmez insan, bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan, egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep ele, yükseltelim vatanı.
Dün sabah anneciğim öperek dedi uyan, bugün senin bayramın. Kalk bak süslendi her yan, baktım her taraf süslü, sokaklar dolu insan. Dedim anne bu neden, dedi 23 Nisan temel bayrammış, inan kutlu olsun kardeşim, geldi 23 Nisan.
Bizim bayram, bu gelen bizim bayram, yüksel bak günümüz, 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Günaydın ya 23 Nisan, günaydın, gözün aydın, sayısız devrim saydın, dünyaya bir ün yaydın. O mutlu Nisan bugün buldun taze can, bugün işte neşe işte haz, sevincin çok derdin az, bundan ünlü gün olmaz. Her lezzeti kan bugün o mutlu Nisan, bugün seyir için bu töreni, durma aç pencereni, sana onu vereni saygıyla an bugün o mutlu Nisan bugün.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü bütün yurdun üstüne 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yine bir Türk devleti, bundan 23 Nisan sevindirir milleti.